Sevgili MHK Başkanı, Ferhat Başkan değil mi?
Evet.
Sevgili İbrahim Başkan, sana da bir mesaj vereyim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Geldin, hakikaten futbolu düzeltmek istiyorsun. Çünkü en çok canı yananlardan bir tanesi sensin. En çok isyan edenlerden, odayı kilitleyenlerden bir tanesi sensin. Ama altındaki kurumlarla ilgili benim elime ciddi bilgiler geliyor. Bak ciddi bilgiler. Bak sevgili Ferhat Başkan, ilerleyen günlerde hakemlerin performansına göre o bilgileri, doneleri ortaya koyacağım. Bak ben burada tehdit ediyorsam, herhangi bir anlamda bu ifadeyi, bu yorumu yapıyorsam iki yakan bir araya gelmesin. Bana net bilgiler. Sağında solunda gezdiğin insanlarla orayı kimlerle yönetmeye çalıştığını, kimlere nasıl aba altından sopa göstermeye çalıştığıyla ilgili çok ciddi, çok önemli doneler, bilgiler geliyor bana. Bak net söylüyorum sevgili Ferhat Gündoğdu. Ya kardeşim futbolu düzelteceksiniz. Liyakatli hakemler sahada maç yönetecek. Takımına göre maç yönetmeyecek. Zeki abi geçen gün çok güzel